Evet, merhabalar. Bugün de Kemercountry, Kemerköy sitesinde villalardayız. Burada bir çatılarda problem vardı. Tamamen bütün kiremitleri kaldırdık. Altta da tabi çatı örtüsü vardı. Yani membran da yoktu. Çatı örtüsü vardı. Çuval dediğimiz sistem. Tamamen bütün ondülin aynı zamanda vardı. Bayağı yerlerde problem vardı suyla alakalı. Hatta az önce gördüğünüz yer tamamen çürümüştü tahtaları. Burada da çürüyen tahtaları çıkardık. Yerine yenilerini koyduk. Akabinde bu veranda kısmında da çürüyen tahtalar vardı. Ana ayaklar vardı. Bunların hepsini de değiştirdik. Damlalık koyduk. Önce damlalığın bazı parçalarını koyduk ki izolasyonu yapalım. Akabinde izolasyon üzerine tekrar bir damlalık gelip en son kata izolasyon tekrardan damlalığın üzerine binsin diye. Ve şu an gördüğünüz gibi bütün sıkıntılı, çürümüş parçaları çıkarttıktan sonra köpük, XPS köpük üzerine OSB ile tamamen vidalayarak damlalıkların ve bütün alınların koyulmasını sağladık. Akabinde membranı yapıldı buranın. Tamamen ısı izolasyonlu bir çatı haline getirdik bütün etrafını evin. Tamamen bu sağlıklı olan sistemdir. Isı yalıtımlı bir çatı yapılması gerekiyor her zaman. Yoksa terlemeden dolayı çatınız her zaman sıkıntıya girer, problem yaşanır. Yaklaşık 30 seneyi aşkın birçok yerimiz sapasağlam hala ayakta duruyor. Burada önemli olan malzeme kalitesiyle beraber profesyonel bir çözüm önerisi. Evet, shingle da aynı zamanda bitmiş halde bu şekilde görünüyor. Yan tarafta da aynı şekilde olukla beraber bir shingle detayı da yine tekrardan duvar diplerine baskı çıtalarıyla beraber membran üzerinden yine geçtik. Ekstra üzerine iki kat olmak üzere poliüretan mastiklerimizi de tekrardan geçtik. Yani hiçbir şekilde burada yıllar sonra da membran açılma yapamaz baskı çıtalarından dolayı. Bunlar önemli ayrıntılar. İyi günlerde kalın.